Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi dersini bugün doğal unsuru öğreneceğiz. Doğal unsur dediğimiz zaman neler aklımıza geliyor? Bir bunları açıklayayım. Çocuklar, doğal unsur doğada var olan. Yani şöyle bir bakalım. Pikniğe gittiğinizde etrafınıza bir bakın. İnsan eli değmeden, insanların eli değmeden kendiliğinden oluşan unsura doğal unsur denir. Çevremize bakalım. Dediğim gibi pikniğe gittiğimizde şöyle bir etrafımıza bakalım. Neler görürüz? Akarsular görürüz, dağ görürüz, değil mi? Ee, baraja gittiğimiz zaman su görürüz. Ee, ama deniz olacak. Baraj deniz olacak. Evet, şimdi dağ diyoruz. Dağ yükselti, kendiliğinden oluşmuştur. Evet, bunu yazalım bakalım. Dağ. Çocuklar, en yüksek dağımız neydi? Ben size söylemiştim. Ağrı Dağı değil mi? Ağrı Dağı. Evet. Dağlar kendiliğinden oluşmuştur çocuklar. En yüksek, yurdumuzun en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Şimdi geldik denizlere. Deniz yine kendiliğinden oluşmuştur değil mi? Evet, deniz dediğimiz zaman çocuklar, e, Türkiye'nin denizlerini sayabilir miyiz? Çevremizdeki denizleri tabii ki sayabiliriz. Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi ve Marmara Denizi var değil mi? Marmara Denizi neydi çocuklar? İç denizde. Evet. Göller yine kendiliğinden oluşmuştur. Türkiye'nin iki tane büyük gölü vardı. Biri Van Gölü, diğeri Tuz Gölü. Yazalım mı? Yazalım. Van Gölü. Evet, Tuz Gölü. Şimdi geldik akarsular. Akarsular. Evet, akarsuları söyleyelim. Akarsular. Akarsular dediğimiz zaman yurdumuzun en uzun akarsularını söyleyeceğim. Yeşilırmak, Kızılırmak, Evet. Kızılırmak, Yeşilırmak. Geldik ada dedik. Ada dediğimiz zaman çocuklar unutmayalım. Adanın etrafı nedir? Denizlerle kaplıdır, sularla çevrilidir. Ortadaki kara parçasıdır. Bir daha söyleyeyim. Ada dediğimiz zaman etrafı sularla çevrili, evet, kara parçası, toprak parçasıdır. Adada da ne? Yine insanlar yaşar. Kara parçası dediğimiz zaman ayağımızın bastığı topraklı alan diyoruz, değil mi? Şimdi adayla ilgili size iki tane örnek vereyim. Bunu unutmayın. Evet. Gökçeada. Güzel. Tatile gittiğinizde gidin. Gökçeada. Bir tane daha yazalım. Bozcaada. Şimdi geldik Yarımada. Çocuklar yarımada dediğimiz zaman denizin içine girmiş kara parçasıdır. Şurası nedir? Kara parçası. Evet. Burası ne? Yine denizdir, değil mi? Denizdir. Evet. Çocuklar geldik. Türkiye haritasını incelediğiniz zaman Yarımada, Gelibolu Yarımadası'nı örnek verebiliriz. Ormanlara geldik çocuklar. Orman neydi? Birçok ağacın oluşturduğu topluluktu. Değil mi? Birden fazla birçok ağacın oluşturduğu ağaç topluluğuna orman diyorduk. Evet, ormanlara örnek verelim. Unutmayın, bunlar kafanızda kalsın. Ek bilgi, Belgrad ormanları. Evet, şimdi geldik. Ee, şelaleye geldik. Ormanları diyelim şuna. Şelaleye geldik. Şelale nedir? Yüksekten aşağı doğru dökülüyor değil mi sular? Evet. Mavi kalemim olsaydı maviyle yapacaktım ama olmadığı için böyle yaptım. Evet. Şelale. Şelalede şimdi yazalım. Evet. Düden Şelalesi, Manavgat.
Şelalesi diyebiliriz. Evet. Mağaralara geldik. Çocuklar, mağaralar içi oyuk boşluklardır mağaralar. Evet, mağaraları söyleyelim. Örnek verelim mağaraya. Damlataş mağara, mağarası. Damlataş. Evet, çöle geldik. Çöl dediğimiz zaman bakın, e, en büyük çöl Sahra Çölü. Evet, bu da yine doğal unsur değil mi? Sahra Çölü. Evet. Buzdağı ve gökkuşağını sayabiliriz. Şimdi bir daha söyleyelim. Doğal unsur, doğada insanın değmeden kendiliğinden oluşan unsurlardır. İşte bunlar nedir? Dağ, deniz, göl, akarsu, ada, yarımada, orman, şelale, mağara, çöl, buzdağı, gökkuşağı. Gökkuşağını şöyle yapabilirim. Evet. Dağ dedik, Ağrı Dağı. Deniz, örnek Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, Marmara Deniz. Göl dediğimizde Van Gölü, Tuz Gölü. Akarsularda Yeşilırmak, Kızılırmak. Adada, ada neydi? Dört etrafı denizle kaplı. Ortada olan kara parçası, ada. Evet, yarımada üç tarafı ya da iki tarafı nedir? Denizle kaplıdır. Buna ne deriz? Yarımada deriz. Ormanlar, evet, birden fazla birçok ağaçların birleşmesiyle oluşan yer ormanlar. Şelale dedik. Yukarıdan aşağıya ne güzel akıyor. Serin buz gibi olur. Evet, mağara, çöl, buzdağı, gökkuşağı. Şimdi bunları dedikten sonra demek ki biz doğal unsurları hafızamızda canlandırmış olduk. Çocuklar, dünya üzerinde yaşayan insanların yaşam şartları farklıdır. Her insanın yaşam şartı farklı. Kimisi çok sıcak ülkelerde yaşar çocuklar. Mesela çöl diyoruz değil mi? Çöllerde, oralarda yaşayan insanlar. Veya işte e, Biri de çok soğuk yerde yaşar, kutuplarda. Şimdi çok sıcak yaşayan yerdeki insanla çok soğuk yerlerde yaşayan insanların neleri farklıdır? Giyimleri farklıdır, beslenmeleri farklıdır, yaşamları nedir? Farklı, farklıdır. Bu farklılığın nedeni doğal çevredir çocuklar. Doğal çevreden dolayı insanlar demek ki farklı alanlarda yaşarlar. Dediğim gibi biri çok sıcak yerde yaşarken biri çok soğuk yerlerde yaşayabilir. Tabii ki bunların e, çeşitli farklılıklar gösterir. Neden? Beslenmede, giyinmede, barınmada farklılıklar gösterir. E, şimdi insanlar yaşarken çocuklar yaşadığı yerin iklimi, işte hava koşulları, sıcaklığı, buna ne diyoruz? İşte kar, yağmur, sel, dolu, işte bunların hepsini hava durumunu oluşturmakta. Bir daha söyleyelim, hava durumu ne? İşte o bölgenin ya da o yerin işte rüzgar, kar, yağmur, dolu, bunların hepsi sıcaklık, hepsi oranın hava durumunu oluşturur çocuklar. Hava durumunu oluşturur. Tabii ki hava durumunu oluştururken e, doğal unsurlar da hava durumuna birer etkendir. Şimdi e, dedik ki sıcak ülkede yaşayan insanla soğuk ülkede yaşayan insanların giyimleri farklıdır değil mi çocuklar? Giyimleri farklıdır. Mesela sıcak ülkede giyinen bir insan nasıl daha ince, daha serin tutabilecek şeyler giyer. Soğuk yerlerde yaşayan kişiler daha kalın, koyu renkler, öyle kıyafetler giyerler. Demek ki bu yaşadıkları doğal çevre insanları etkiler. Bunu böyle dedikten sonra geçimleri de çok farklıdır. Örneğin bir dağlık alanda yaşayan hayvancılıkla geçinirken, bir deniz kenarında yaşayan daha farklı, balık tutarak geçinir. Dağlarda verimli topraklar olmadığı için çocuklar, insanlar geçimlerini işte hayvancılıkla sağlar. Ama e, deniz kenarında ya da işte insanların ikliminin güzel olduğu yerlerde burada e, hayat şartları daha güzel olduğu için ya da e, geçim durumlarına göre, beslenmelerine göre kendilerini oraya doğru göç yapmaktadır. Demek ki doğal unsur insanın beslenmesini, giyimini, geçimini ne yapar? Etkiler.
Bunu böyle dedikten sonra barınmada da yine e, nedir? İnsanlar değişik yerlerde kendilerine ne yapar? Barınmak için yerler bulurlar. Evet, doğal unsuru böylece anlatmış oldum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.